Karşınızda bin dokuz yüzlü yıllardan iki bin yirmi beşe kadar olan kaş modası videoyu izliyoruz.
Will a real M C please
Hoppala, seksenler bayağı sıkıntılı geçmiş gözüküyor. Bayağı kalın, dağınık, doğal bile diyemeyeceğimiz herhalde bir sahne kaşıdır diye tahmin ediyoruz. Devam edelim, sonraki yıllarda bakalım neler olmuş.
step to the mic?
Ha, iki binlerde bu Adile Naşit kaşı sanıyorum.
M C, M C, you need a M C.
Evet, iki bin ondan sonra bizim için normale dönüş başlamış.
Place to be.
iki bin on beş iki bin on altı yıllarından sonra daha doğal
M C to M C.
All up in the block, saying we met at the
ve günümüze kadar gördüğünüz gibi kaşlar bin dokuz yüzlü, bin dokuz yüzlü yıllardan itibaren iki bin yirmi beşe kadar kaş modeli de özellikle, e, yüz şeklini ve ifadeyi ne kadar değişiyor görüyorsunuz. Zaten microblading ile birlikte güzellik salonlarında özellikle bu servis çok ön plana çıkmaya başladı. Yüzün dediğim gibi tüm ifadesini, güzelliği değiştirebilecek bir, e, işlem durumuna geldi.
Will a real M C please?
Ben hala bu seksenli yıllara inanamıyorum yalnız. Ne düşünüyorsunuz bu arada? Yorumlarınızı bekliyorum.